Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere nasıl krem şanti yapılacağını anlatacağım. Yani krema. Öyle güzel krema yapmayı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce her yerde bulunabilen o krem şanti tozundan ihtiyacımız var. İki tane malzemelerimiz. Bu bir bardak süt, çırpıcı bir tane ve olmazsa olmazımız bir kap ve buzdolabı. <laughs> Evet, eğer buzdolabı olmazsa yapamayız arkadaşlar. İlk önce krem şantimizi alıyoruz ve onu bahsettiğimiz kabın içine aktarıyoruz. Eğer aktarmazsak olmaz. İlk önce kutuyu açıyoruz. İçinden bir paket daha çıkıyor. Onu açıyoruz. Sonra ikisini de aktarıyoruz. Çünkü iki tane oluyor. Sonra işte bir bardak sütümüzü koyup iyice çırpıyoruz. Sonra o köpük kıvamına geliyor. Diyeceksiniz ki abi bu köpük olmuyor mu? Olmuyor. Sonra işte onu böyle buzdolabımızın kapağını açıyoruz ve onu koyuyoruz. Ama tabii tabağa koymaya da unutmuyoruz. Sonra koyuyoruz işte tabağa. Sonra buzdolabının kapağını açıp koyuyoruz ve kapatıp yarım saat bekliyoruz. Yarım saat demek bu arada 30 dakika demek arkadaşlar. 30 dakika bekliyoruz ve 30 dakika sonra açılıyor arkadaşlar. Açıyoruz ve hazır oluyor yani. Artık keyifle yersiniz. Görüşmek üzere.